Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine PKX videosuyla karşınızdayım. Bugün diğer videolardan başka bir video yapacağız. Kanalım diyorum ya. PKXD hesabımı tanıtıyorum ama özel bilgiler değil tabii ki kanalımı hesabımı çalmanızı düşünmüyorum. Şimdi telefondan başlayalım. Burada böyle yüzlerimi göstereyim hızlı bir şekilde. Ay, burada göstermem gerek yok. Şu kostümler var. Zırhlardan sadece şu dördü var. Sonra şu dördü var. Yok beşi. Koşmalardan 4 tane var yine. Saçlarım bayağı fazla. Tamam, bunlar da herkeste vardı. Ben çıkıyorum buradan. Şimdi petlere gelelim. İstediğiniz petler varsa yani takas olarak şeye yazın yorumlara. Böyle arkadaşlar çekiliş yapmamı ister misin? Çekiliş yaparsam şu gökkuşağı tek boynuzu şey yapacağım çünkü. Vereceğim birinize. Arkadaşlarımı göstermeyeceğim. Yoğun hesabımı da göstermeyeceğim. Burada böyle şeyim var. Elmasım ve altınım görüyorsunuz. Sonra çıkıyorum evden. Evin çıkışı burası mı ya? Şöyle burasıdır. Değilmiş. Partisi yapmıştım ben de ya. Neyse. Şimdi evlerimi gösteriyorum. Burada böyle evler var. Bir sürü. Böyle basa basa göstereyim hatta size isterseniz. Bu herkeste var. Nimi de Hello Kitty var. Herkeste var. My Melody. Bu ve bu. Sonra neyi göstersem acaba? Araçlarımı göstereyim. Böyle araçlarım var. Yani göstermem gerektiren bir şey düşünmüyorum. Sonra başka gösterebileceğim şey bir düşünüp geliyorum. Buldum. Çantamdaki eşyaları göstereyim. Bunlar var. Benim çantamdan en kullanışlı olan şey olduğunu düşündüğüm şey bu. Ben bunu uzay yerinde falan da kullanıyorum. Hızlı oluyor. Sonra böyle balıklar falan var burada. Böyle işte.
Arkadaşlar çok saçma olacağını düşünüyorum. Evet ama size konuşma geçmişimi de göstereceğim. Tamam, konuşma geçmişimi gösteriyorum. Burada ben yokum, ben de yok, ben de. Okuma zamanı, git, hadi be, domuz. Yani o anlamda değil yani, sarı dost olarak. Kocaman sığdırıyorum, yaban domuzu, sen, çirkin. Bunları kankamla şey olarak kullandık. Erkek kardeş ben, yanlış anladın, öyle düşünüyorum, hırsız. Ne? Arkadaşım olmak ister misin? Evet. Arkadaş olalım. Evin çok güzel. Özür dilerim. Dans edelim. Evet. Takas için. Uygun bir saat dostum var. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarımda görüşürüz.